Dünyanın ortak dili müzik, müziğin adresi Radyo Haber.
Hayırlı işler. Zeki Gürcün ben.
CUMHURİYET Halk Partisi Çerkezköy Belediye Başkan Aday Adayı Zeki Gürcün, Atatürk Caddesi'ndeki esnafı ziyaret ederek hem onların dertlerini dinledi hem de hayata geçirmeyi planladığı projeler hakkında bilgiler verdi.
Partisi Belediye Başkan aday adayı Zeki Gürcün, tanıyorsunuz. Hoş geldiniz. Bol kazançlar diliyorum, hayırlı işler diliyorum. Hayırlı işler diliyorum. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız? Sağ olun. Siz nasılsınız?
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İşte arkadaşlarla geziyoruz, konuşuyoruz. Siz nasılsınız? İyisiniz. Çalışıyorsunuz. Sizi de etkiledi mi akşam işte? Etkiledi.
yirmi yıldır siyasetin içinde olduğunu hatırlatan Gürcün, belediye başkanı seçilmesi halinde Atatürk Caddesi için yapmayı düşündüğü projelerden bahsetti. Gürcün, caddenin gerek esnaf gerekse vatandaşlar için daha aktif hale getirmek amacıyla akşamları belli bir saatten sonra trafiğe kapatılabileceğini söyledi.
Tanışıyoruz. Sizler nasılsınız? İşleriniz nasıl? İyi. Nasılsınız?
Teşekkür ederim sizler.
İyi vallahi. Geziyoruz.
Tamam, çalışmalara başladık.
Esnafımızla konuşuyoruz. Sağ olun. Günaydın, hayırlı işler.
Merhaba.
CUMHURİYET Halk Partisi Belediye Başkanı adayıyım ben Zeki Gürcün. Aynı zamanda şu anda İl Genel Meclis üyesiyim. CUMHURİYET Halk Partisi Belediye Başkanı adayı adayı Zeki Gürcün. Nasılsınız? Biz de iyiyiz, sağ olun. Geziyoruz.
Çerkezköy'ü Türkiye'nin marka kentlerinden biri haline getirmeyi amaçladığını belirten Gürcün, yapacağımız çalışmalarla Çerkezköy yalnızca sanayisiyle ünlü bir yer değil, insanların ziyaret etmek isteyeceği bir yer haline gelecek dedi.
Soruyoruz, esnafın sorunlarını soruyoruz. Herhalde gördüğüm kadarıyla en büyük sorun Atatürk Caddesi'nde bir türlü bitmeyen inşaatlar, kaldırım
Tabii, doğru.
Genelde evet.
çalışmaları.
Doğru.
E, esnafından dolayı bildiğim kadarıyla sıkıntılı. Ne diyorsunuz?
Evet, evet. Aynen katılıyorum.
Biraz sıkıntılı değil mi?
Doğru. üç ay altı ay geçti değil mi şey çalışmalar?
Tabii.
altı ay
Bizi bayağı bir
Hem
geçti yani.
etkiledi.
otopark problemi var, hem e, bu yol çalışmaları bir türlü bitmiyor.
Evet.
E, bizim esnaf, Atatürk Caddesi esnafı ile ilgili yani daha rahat çalışması için projelerimiz var.
Genel olan bir şey yani bu tabii.
Yani burası belli saatlerde yayaya tahsis edilebilir. Onun dışında tek yönlü trafik uygulaması olabilir. Bu gibi çalışmalar içerisindeyiz.
Belirli saatte geç vakit olursa daha iyi yalnız.
Tabii.
Yani e, çünkü mesai saatinde olursa bu sefer esnafın işi tam tersi bence e, şeyi azaltır.
Tabii. Hayır tabii ki. O şey, araçların giriş çıkışı değil. Değil, değil. Özellikle şeyden sonraki saatlerde. Hani
Evet.
Yaya trafiği.
mesai saat, bankalar kapalı bilmem ne olduktan sonraki dönemde hem ışık aydınlatması biraz daha iyi olursa ve alışverişe bayağı faydası olur.
Ha, evet, evet, evet. Aha, bizim o da etkiler çünkü.
Yani onun dışında Çerkezköy'e insanları çekecek projeler geliştirmek lazım. Böylece merak edip İstanbul'dan, çeşitli yerlerden buraya gelen insanların esnafla da ilişkisi sağlanabilir. Bu yönlerde hep böyle projelerimiz, kafamızda düşündüğümüz şeyler var.
Hayırlısı olur.
Zekiciğim, bol başarılar dilerim.
Biraz önce selam bıraktım dükkanına.
Öyle mi?
Ha.
Bu taraf dedim ama özellikle burada durdum bekledim.
Nasıl dedim, iyi mi? İyidir, çok iyidir dedi. <laughs> Sağ ol.
Bizim buralara uğramana hiç gerek yok.
Sağ ol.
Sen başka yerlere bak.
Yani olsun yine de e, dostlarımızın bir elini sıkmak.
Bütün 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 desteğimiz senden yana. Bu işe sen yakışırsın.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Hakikaten yakışırsın. Yani e, diğer adayların şeyine zoruna gitmesin ama e, bütün desteğimiz seninle beraber.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Hepsi değerli. Yok yok. Hepsi hepsi kıymetli arkadaşlar. Hepsi çok sağ ol. Te- teşekkür ederim.
Hiç, bundan hiç şüphen olmasın.
Gürcün daha sonra ilçede faaliyet gösteren odaları ziyaret etti. Zeki Gürcün'ün ilk durağı Çerkezköy Taşıyıcılar Kooperatifi oldu. Gürcün burada neden belediye başkanlığı için aday adayı olduğunu anlattı.
Çerkezköy için inşallah en iyi, en hayırlı arkadaş çıkacak. Hangimiz çıkarsak çıkalım, biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimi kazanması için o aday kim çıkarsa onunla beraber sonuna kadar mücadele edeceğiz. Mücadelemiz Çerkezköy'ü hak ettiği yere getirmek, marka bir şehir yapmak, esnafa, ticaretini daha da canlandırmak, daha yaşanabilir, ailelerimize, çoluk çocuğumuzla daha güzel ortamlar yaratabilmek. Bu niyetlerle bir yola çıktık.
Gürcün ve beraberindekiler daha sonra Esnaf ve Kefalet Kooperatifine geçti. Kooperatif Başkanı Muzaffer Yaztepe tarafından kapıda karşılanan Zeki Gürcün, Çerkezköy'ün istenmesi halinde ülke sınırlarını aşarak uluslararası bir konuma taşınabileceğine dikkat çekti.
Biz bu işi daha iyi yaparız. Bu bir iddiadır. İddia ediyorum. Daha iyi yaparım. E, halk bunu bana bu fırsatı verirse en iyisini yapmak için. Bu sözümün her zaman sözlerimin arkasında kaldım. Her zaman sözlerimi yerine getirdim. Bu sefer de getirmek istiyorum. Bu şansı halkım bana verirse e, inanıyorum Çerkezköy'de çok güzel şeyler olacak.
Zeki Gürcün daha sonra Çerkezköy Ziraat Odası, Çerkezköy Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası ve Yağlı Tohumlar Kooperatifini ziyaret etti.